Bondita oğlanın ailesini hemen kabul etti.
Bondita'nın evliliği kabul ettiğine hala inanmıyorum. Acaba babaannenin parmağı var mı bu işte?
Yalan söylüyorsam Tanrı canımı alsın. Çok lezzetli bir şerbet hazırladım. Yani Bondita kızımız hazırladı bunu.
Siz ona bakmayın. Biraz şerbet içmez misiniz? Arkadaşlarımdan birinin kızına görücü gelecekmiş ancak kendini pek iyi hissetmiyormuş. Benden töreni evimde düzenlememi istedi.
Ama görmeye gelecekleri kız nerede acaba? Bir türlü göremedim.
Geliyorum. Ne oldu?
Babaanne, misafirler geldi ama kız nerede kaldı göremiyorum.
Aa, ben de onu düşünüyordum. Acaba nerede? Umarım evde her şey yolunda gitmiştir. Sen git de kız gelene kadar misafirleri muhabbetinle biraz oyala, olur mu? İster misin? Al. Şu miştiyle namkini de misafirlere ikram et. Hadi.
İsmin ne senin?
Hadi, ismini söylesene.
Bondita.
Her şey tam da istediğim gibi oldu. Bondita hiçbir şeyden şüphelenmedi bile. Bondita her şeyi özenle hazırladı. Tapur ve tupur gibi marifetli ve bu miştiyle namkini de o hazırladı. Çok lezzetlidir, yesenize. Hadi yiyin.
Hmm, çok lezzetlilermiş. Çok beceriklisin Bondita.
Tapur? Neden bana böyle bakıyorlar? Bugün tuhaf mı görünüyorum yoksa?
Sarine bakıyorlar. Çok güzel duruyor bugün.
Nerede kaldı bu kız?
Bondita, gel bakayım buraya.
Sana ne demiştim ben? Kız gelene kadar onları oyalamalısın. Hı? Çok efendi bir kızdır Bondita. Çok akıllıdır. Krishnanagar'da farklı bir şey var. Tüm kızlar çok terbiyeli. Gel bakalım Bondita.
Tüm ev işlerini bilir misin sen?
Evet evet. Yemek yapmaktan tutun da dikiş dikmeye kadar her şeyi bilir. Güzel şarkı söyler, bülbül gibi şakırdar resmen.
Babaannem neden beni övüyor anlayamadım.
Bondita, hadi kızım. Bondita, hadi bir güzel şarkı söyle bize. Vay be.
Vay canına, ne de güzel söyledin. Bondita, gel bakalım buraya. Seni çok sevdik Bondita. Bugünden sonra bizimsin. Seni gelin almaya hazırız. Tebrikler Kalindi, bu habere çok sevindik.
Hayırlı olsun.
Peder Bey'le konuşup sonraki törenler için tarihi belirleriz, size de iletiriz, tamam mı?
Pekala, nasıl isterseniz.
Babaanne, seninle bir şey konuşmam lazım.
Hı?
Lütfen.
Siz bir şeyler yiyene kadar dönerim ben. Ne oldu söyle bakayım. Hadi anlat.
Niye bana yalan söyledin babaanne? Niye bana arkadaşının kızına değil de bana görücü geldiklerini söylemedin? Niye yalan söyleyip durdun? Bir de bana orada yalandan davetiye yazdırdın.
Bu evde herkesin iyiliğinden sadece ben sorumluyum.
Bu evliliğin bana bir faydası yok babaanne. Bir daha çocuk gelin olmam. Bu çok yanlış bir şey, hayır. Bunu kabul edemem. Bu yüzden arkadaşım evliliğimizi bozdu. Ben de ona destek oldum. Yani o yüzden şu an evli değiliz. Bunu kabul etmediğimiz için. Çocuk evlendirmeyi bir suç olarak görmemiz lazım.
En büyük fenalık kız doğmaktır Bondita. Ve kadınlar bunun cezasını tek bir kusur işlemeden çekiyorlar. Senin biriyle evlenip bu suçtan muaf olmanı istiyorum. Çok şey mi istiyorum sence? Bunu sadece senin iyiliğin için yapıyorum Bondita.
Babaanne, bir çocuk olarak ben evlenemem. Benim avukat olmam lazım. Sana çok saygı duyuyorum, evet. Bu yüzden misafirler önünde seni kıracak bir şey demedim. Ama kararım kesin. Bir daha çocuk gelin olmayacağım babaanne, hayır. Bu kötülüğü bana yapmana izin vermeyeceğim. O yola bir daha asla girmeyeceğim.
Affet beni Bondita. Bunun çok rahatsız edici olduğunu biliyorum. Ama hiçbir şey yapamadım.
İçeride neler olduğunu nasıl öğrenebilirim? Sorun nedir Tapur?
Bondita'nın arkadaşı içeride neler olduğunu öğrenmek için mi geldin sen?
E, evet.
Bondita'nın düğünü hakkında konuşuyorlar. Ve oğlanın ailesi bunu kabul etti. Ama
Ama ne Tapur, söylesene.
Bondita bu durumdan memnun değil ve babaanneyle odaya gitti.
Ama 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 orada ne konuşuyorlar, bir şey duydun mu?
Şey duydum. Bondita asla evlenmek istemiyor.
Ne? Öyle mi?
Evet, gizlenerek dinledim. Bondita çok tepkili. Babaanne onu yalan söyleyerek oğlanın ailesini çağırmış. Babaanneye bu yaptığının suç olduğunu söyledi. Bir de bir kanundan bahsediyordu sanırım. Ama ne dediklerini bir türlü anlayamadım. Ne demişlerdi bilmiyorum.
Ben anladım Tapur. Ve anladığım kadarıyla Bondita avukat olmaya hala çok istekli. O çok yakında gerçek bir avukat olacak. Ve herkes bir gün avukat Bondita'dan bahsedecek. Bunları söylediğin için sana çok teşekkür ederim Tapur. Bana çok yardımcı oldun. Gelecekte de böyle şeyler olursa bana haber ver, tamam mı? Şimdi hızlıca geri dön.
Şey, Kalindi nereye gitti?
Yakında gelir. <laughs> Geldi bile.
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Evet evet her şey yolunda. Başkasının evine gitmeye çekindi. Onun önünde evliliğinden hiç bahsetmemiştik. Eğer kızı beğendiyseniz yarın büyük mabede gidebilir ve duasını yapabiliriz bence.
Eğer siz de kabul ederseniz bizim için gayet uygun. O zaman konuşmayı bırakalım da hazırlıklara başlayalım. Daha yapacak çok işimiz var.
Tabii tabii, elbette.
Elbette.
Çok iyi. Şimdi biraz tatlıya gider.
Tanrım, sen yavrumu koru. Babaannenin aklında kim bilir neler var.
Amca her şey tıpkı düşündüğüm gibi oldu. Bondita açıkça evlenmeyi reddetti amca. Biliyordum amca, Bondita'nın çocuk evlendirmenin suç olduğunu bildiğini biliyordum ve bundan emindim. İşte, işte babaanne bunu anlasa. Yani sen babaannenin huyunu gayet iyi biliyorsun. İnadı yüzünden her şeyi yapabilir.
Evet oğlum, çok inat biliyorsun. O nefretinin ateşiyle herkesin önünde küle dönmesini bekliyor adeta. Bu büyük nefreti bitmiyor ki. Neyse. Bak, bak evladım, bu mektup başka bir ülkeden geldi sana.
Sanırım Londra'dan gelmiş.
Anladım. Mek- mektupta ne yazıyor?
Sayın Anirudh Roy Choudhary, size Bayan Bondita'nın saygın okulumuza olan başvurusunun kabul edildiğini bildirmekten mutluluk duyarız. Şimdilik yerini ayırdık. Lütfen bize kayıt belgelerini son teslim tarihinden önce iletiniz ki başvurusunun geçerliliğinden faydalanabilin. Sizi şimdiden tebrik ederiz ve başarılar dileriz. James.
Sen mi başvurmuştun?
Ben değil, Bondita başvurmuştu amca. Londra'daki okul Bondita'yı çağırıyor. Artık hayallerimiz gerçek oldu. Ve Bondita artık avukat olma yolunda Londra'ya doğru gidiyor. Kayıt yaptıracağımıza dair onayımı istiyorlar. Yoksa başvuru yanar amca. Bunun için acele etmem lazım.
Evladım. O güneşe fazla, çok fazla yakın uçmaya başladı biliyorsun. Kanatları yanacak diye endişeliyim. Sence bu şartlar altında bu şekilde devam etmesini sen nasıl kabul ediyor?
Şartları değiştireceğim amca. Hayallerini gerçekleştirmesi için her şeyi yapacağım ben. Bondita Londra'ya gidecek, çalışacak ve avukat olacak.
Bondita bunu başaracak. Ben onu her zaman desteklemeye devam edeceğim. Bunu başaracak.
Bak, senin çoktan kararını verdiğini görebiliyorum. Fakat Bondita'yı Londra'ya göndermen çok mu şart oğlum? Bunu düşündün mü?
Amca,
Hem sence orada tek başına bir kız yaşayabilir mi dersin oğlum?
yalnız olmayacak ki. Ben de onunla gidip orada kalacağım. Hedeflerine ulaşmasını sağlayacağım amca. Hem orada babaanne de olmayacağı için onu evlendirmeye çalışan da olmayacak. Böylelikle okuluna odaklanacak. Ve başarılı bir avukat olarak ülkesine geri dönecek ve herkese örnek olacak.
Dikkatli ol. Beni dinle oğlum. Baba, babaannenin aklından neler geçtiğini kesinlikle bilmiyorum. O kadın her şeyi yapabilir oğlum. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Şimdi dinleyin beni. Ne tapurla tupur, ne de rimzim. Bondita'ya bundan bahsetmeyeceksiniz, anlaşıldı mı? Eğer konuşan olursa diline kömür koru basarım, haberiniz olsun. İster misin?
Bondita asla evlenmeyi kabul etmeyecek ve duyduğum kadarıyla buna karşı da çıkmış. Umarım yarın mabette hiçbir şey ters gitmez. Çünkü dayısının evindeki tören tamamen rızası dışında gerçekleşmiş ve kaçmıştı. Yine aynı şeyin olmasını istemem.
Size yemin ederim ki o evlenene kadar her önemli törenden önce ona bu ilaçtan vereceğim.
Yaşlı bir adamla da evlenmiş diye duydum. Onu nasıl kabul etmiş ki? Söyle hadi.
Orada kendi rızasıyla bulunmuyordu. Kardeşim para vermişti. Biliyor musun, yengesi Bondita'nın içeceğine bir şey katmış ve onu bayıltmış. Beni de bir odaya kilitledi ki sorun çıkarmayayım.
Babaanne, ben çocuğumu tanırım. Misafirler buradayken tek kelime etmemiştir. Çünkü sana saygı duyuyor. Ama yarın susmayacaktır. Bunu bilmeni isterim. Ve buna hazırlıklı olmalısın.
Sen hiç endişelenme, o benim sorumluluğumda. Ve ben de sorumluluklarımın bilincindeyim. Hadi gelin, bakın. Kıyafetleri ve takıları yarınki tören için getirdim. Tapura da verdim bunlardan. Bondita bir dulun kızı olabilir ama onu öteleyemezsiniz. En azından ben varken buna asla izin vermem. Haksız mıyım? <laughs> Şunu hemencecik ye de işinin başına dön. Neden yemiyorsun?
Canım yemek yemek istemiyor babaanne.
Otur bakalım. Kalbine ve yemeğine bağlanmamalısın Bondita. Ve yemekler ne bedeni ne de kalbi etkiler. Biliyorum dün olanlar yüzünden bana kızgınsın. Ama yaptığım her şey sadece senin iyiliğin içindi. Bak dün sözünü tuttum ve o aileyle olan evlilik teklifini bozdum.
Anne sen koca bir yalancısın.
Beni dinle de şunu ye. Aç kalacaksın. Tamam. Eğer sen yemezsen ben de yemem. Bugün ikimiz de oruç tutacağız. Rimzim, açlıktan ölsem bile ağzıma tek bir lokma bile girmeyecek. Anladın mı beni? Duydun mu?
Bondita, yesene.
Yine ne yapıyorsunuz anneciğim? Yine Bondita'yı cezalandırıyorsunuz.
Onu cezalandırmıyorum, hayatını güzelleştiriyorum. Kadınlar her zaman sınırını bilmeli. Bu ilaçla Bondita'nın o gevezelik huyu sonlanacak. Beyni biraz dinlenir ve bana aykırı hareket etmez. Ve sözlerimi dinler. Bir kez olsun huzur içinde bir tören geçiririz. Böylelikle ben dahi bu evdeki herkes huzura kavuşmuş olacak. Neden olmasın ki?
Bugün böyle oturur. Ama ya yarın? Bu ilaç kaç gün etkilidir anneciğim, söyler misin?
O evlenene kadar bu ilacı her önemli törenden önce ona içireceğim. Bence yeterli olacaktır.
Babaanne Bondita, Bondita'ya ne oldu?
Bondita kendinde değilken töreni tamamlayacağım. Böylece evlendiğinde Anirudh Roy Choudhary hiçbir şey yapamaz hale gelecek. Sadece izlemekle yetinecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.